Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bitenler videomla sizinleyim. Bayağı bir cilt bakım ürünü ve şampuan vesaire saç bakım ürünü daha doğrusu bitirdim. Sizlere faydalı olacağını düşündüğüm bir video çekmek istedim. Bitenler videolarını ben çekmeyi seviyorum çünkü bayağı bir kişi faydalanıyor. Tekrar alacağım ürünlerden bahsediyorum ya da asla almayacağım ürünlerden bahsediyorum. Çoğunu zaten diğer videolarda, yani bu ürünlerin birçoğunu diğer videolarda görüyorsunuz ama tekrar tekrar bulmak zor gelebilir. Burada bir tekrar bahsetmiş olacağım. Bazılarını unutmuş olabilirsiniz. Uzun süredir kullanıyorum vesaire. Onları da üzerinden tekrar bir geçmiş olacağız aslında. Çünkü bazı ürünleri soruyorlar. Yağmur hala kullanıyor musun ya da hala memnun musun diye. Onlara da bir cevap niteliğinde bir video olacak. Nasılsınız? İyi misiniz? Merak ediyorum. Ben fena değilim. Çok iyi değilim, çok süper değilim. Yani tahmin edersiniz ki şu karantina psikolojisinden maalesef ki hala henüz çıkamadık. Yani hala devam ettiği için, pandemi devam ettiği için. Ve acaba eski hayatımıza dönecek miyiz endişesi yaşadığımız için sürekli hepimizde bir gelgit, o depresyon şeyi var ve bu kalıcı mı olacak acaba diye merak etmiyor değilim o depresyon hali. Umarım kalıcı olmaz ama her şeye alışıyor insan maalesef. Maalesef ki değil aslında. İyi bir şey her şeye alışmak. İnsanoğlunun yani hani yoksa alışmasak zaten o acılarla başa çıkma mekanizmamız vesaire iyi bir şey aslında alışmak. Bir taraftan da kötü bir şey. <laughs> Söylemeye çalıştığım şeyi anladığınızı düşünüyorum. Şimdi o kadar çok biten şey var ki cilt bakım ürünleriyle başlamak istiyorum aslında da o yüzden bir kutunun içine attım özellikle. Akmış falan hep. Evet, bu C vitaminini mutlaka hatırlayacaksınız. Wishtrend'in Pure Vitamin C %15 C vitamini içeren ferulik asitli C vitamininden bahsedeyim. Bunu bitirdim ben. Aslında bitireli bayağı oldu arkadaşlar. Bu ürün nasıl bir ürün? C vitaminini başladıktan sonra ikinci, yani başlangıç seviyesinden sonra ikinci geçiş yükseltmek istediğinizde kullanabileceğiniz ürünlerden biri. Ben memnun kaldım mı? Aslında kullanırken şöyle söyleyebilirim. C vitaminlerinin içinde ortalamanın bir tık üstünde diyebilirim. Tamam, fiyatına göre fiyat ve performans olarak değerlendireceğim. Ortalamanın bir tık üstünde bir performansı var. Lekelerinizi açma gibi benim şu burun çevremde özellikle bir güneş lekelerim vardı. Çilimsi yeni oluşmaya başlayan. Onları açma konusunda mesela bir aydan sonra etki etmeye başladı. Çok hassas ciltliyseniz bunu kullanabilirsiniz. Bence ikinci C vitamini olarak başlangıç seviyesi değil. Başlangıç seviyesi için farklı bir zaten hani yüzde %5, %2 falan içeren C vitamini var zaten Wishtrend'in, tam hatırlamıyorum şu an, yalan olmasın. Başlangıç ya da Klairs'te kullanabilirsiniz bu arada. Onun da çok iyi başlangıç seviyesi için C vitamini. Şöyle söyleyeyim. Tek başına C vitamini bu hani lekeleri açmak, ondan sonra sivilcelerinizi geçirmek için fena değil bu arada performansı. Ama ben bu ürünü hep farklı leke açıcılarla aslında destekledim. Yani biliyorsunuz ki benim rutinimde Dermoskin'in Arbutin gibi bir kremi de kullandım. Yani sabahleyin C vitamini kullandım ama akşam da Arbutin'i kullandım ve retinil serumunu kullandığım için bunların içinde de zaten hani renk açıcı, cildin lekelerini açıcı şeyler olduğu için onu destekledi. Yani bunu kullanırken arkadaşlar, Wishtrend'i kullanırken hani sadece C vitamini kullanıp da hani anti-aging etkileriyle beraber bir de leke, hani cilt aydınlatma etkilerini, bazı C vitaminleri biliyorsunuz ki kullandıktan sonra cildinizi anında aydınlatıp daha böyle anti-aging etkilerini de daha hızlı görüyorsunuz. Bu onlardan biri değil, onu söyleyebilirim. Yani bunu kullanıp daha uzun vadede fayda görebilirsiniz. Genel olarak fena değildi. Dediğim gibi hani fiyat performans olarak baktığınızda ben fiyatına göre daha iyi bir performans beklerdim. Piyasada daha iyi ve randıman alabileceğiniz ve başlangıç seviyesinden sonra ortada kullanabileceğiniz daha iyi C vitaminleri var mı? Kesinlikle var ama çok hassas ciltliyseniz onları önermem. O noktada çok hassas cildim var, zor anlaşıyor C vitaminli cildim dediğiniz noktada bunu öneririm. Çünkü hassas ciltler için bir C vitamini bence bu. Anlatabiliyor muyum? Ama dediğim gibi leke açma, anti-aging etkileri vesaire bu tarz şeyler için mutlaka yanında bir şeyler kullanmanız gerekiyor. Yani ben hep destekledim bu ürünü. Hep desteklediğim için verim aldığımı düşünüyorum. Ama kullandığım süre boyunca güzeldi. Söylemek istediğim başka bir nokta. Ürünü muhafaza ederken gerçekten çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben hani karanlıkta vesaire muhafaza etmeme ve damlalığında C vitamini bırakmamama rağmen çok hızlı bir şekilde oksitlendi. Oksitlenmemesi gerekiyor. O yüzden de çok dikkatli kullanmanız gereken ürünlerden biri olduğunu söyleyebilirim. Gelelim Aptira ürünlerine. Aptira'nın ürünlerini kullanıyorum aslında ama bunlardan çok fazla böyle bahsetme imkanım olmadı. Aptira doğal bir marka olduğu için arkadaşlar 6 ay içinde, bazılarını 3 ay içinde hatta ürünleri tüketmeniz gerekiyor. O yüzden çok hızlı bir şekilde kullanmanız gerekiyor. Şimdi ilk kullandığım maskelerden bahsedeceğim. Bir tanesi %20 EHA, %5 BHA içeren, yani yoğun asit içeren arkadaşlar. Yine başlangıç seviyesine uygun olmayan bir maskeden bahsedeceğim size. Green Mandarin olarak geçiyor. Ben bunu <laughs> kullanabildiğim kadar kullandım ama süresi doldu ve bozuldu. Haftada neredeyse bir gün uyguladım. Zaten EHA ve BHA oranı yüksek arkadaşlar içeriğindeki. Bence çok güzel ürünlerden biri. Sadece sorun şu. Bir, bu ürün çok kıvamlı bir ürün ve bu paketleme hiç olmamış. Kullanmak inanılmaz derecede zor.
Yani gelecek damlalıktan falan inanılmaz zorlandım. Ve kullanacağım zamanlarda gerçekten insanı iten bir şey bu. Ürünün hani user friendly olmaması, ne denir? Kullanıcı dostu olmaması. Gerçekten çok zor bir şey kullanmak açısından. Bir de çok hızlı. Yani bence bunun ya küçük gibi gözüküyor maske için ama 6 ayda bitmiyor arkadaşlar. Yani çok hızlı. Her gün her gün her gün her gün yüzünüze yani sürmeyeceğiniz bir şey. Sonuçta asit bu. Çok hızlı bozuluyor. Başka bir asit ürünü kullanmamanız gerekiyor. Ben kullandığım için de o yüzden de tabii biraz daha hani haftada 2'ye çıkaramadım. Ve şu kadar bir miktar kaldı ve küflendi arkadaşlar. Bozuldu. Ama kullanırken, maske olarak kullanırken ben çok memnun kaldım. Bitki kaynaklı salisilik asit, işte cildin yenilenmesi vesaire açısından bence doğal içerikli bir şeyler bakıyorsanız buna bakabilirsiniz ama kendinize güveniyorsanız diyeyim yani. Bununla beraber yine bunu bitirdim bu arada. Hidrolize hyaluronik asit içeren Leafy Greens maskesini kullandım. Bu da yine aynı şekilde çok kıvamlı bir maske arkadaşlar. Nem maskesi. 20 dakika bekletiyorsunuz. Yüzünüzde hidrolize hyaluronik asit var bunun içinde. Gerçekten çok güzel nemlendiriyor. Ben ilk izlenim şu oldu. Acaba hiç nemlendirmeyecek mi gibi geldi bana. Sonra bunu kullandığım zamanlar acayip bir cildimde dolgunluk hissettim. Yani cildimi dolduruyor ve böyle sanki cildim botoksluymuş gibi gözüküyor. Ki zaten nem veren bir şeyin ben bunu yapmasını beklerim. O açıdan güzeldi. Yine dediğim gibi paketlemesi bence çok yanlış. Paketlemesini değiştirirlerse kullanacağım ürünlerden biri. Bu da hidrolize hyaluronik asit maskesi gayet başarılıydı. Bence güzeldi. Ben Aptira ürünlerini zaten genel olarak seviyorum. Sadece dediğim gibi çok hızlı tüketmeniz gerekiyor. Başka bir ürün, cilt bakımı ürünü kullanmamanız gerekiyor. Yani sadece o ürünlere odaklı gitmeniz gerekiyor. Gelelim bir diğer ürünümüze. Blush Elixir Super Glow serumundan bahsedeceğim. İçerinde %5 AHA, %5 BHA var ve bununla beraber içeriğinde gül suyu ve aloe vera var. Ben bayağı bir beğendim bunu leke karşıtı ürün olarak. Yalnız yine <laughs> göstereceğim. Ürün şu kadarken kaldı. Çünkü dediğim gibi farklı ürünler kullandığım için Aptira kullanırken tekrar edeceğim ama işte farklı ürün kullanmamız gerekiyor. Güzel bir ürün. Kokusu kesinlikle rahatsız etmiyor. Doğal bir ürün olmasına rağmen belki kokusundan hani rahatsızlık duyan olacaktır. AHA, BHA olmasına rağmen cildinizi kurutmayan bir ürün ki ben bu şeylerde çok aşırı nemlendirmek istiyorum. Kesinlikle kurutmuyor ve lekelerinize gerçekten ciddi iyi gelen ürünlerden biri. Cildinize iyi gelecek ve nazik asitler istiyorsanız bu ürüne bakabilirsiniz. Nazik asit serum istiyorsanız bakabilirsiniz bu ürüne. Bir diğeri Herbal Tea Tonic Water. Bunun için arkadaşlar %5 BHA olduğu için bunu sadece akşamları kullandım. Onu da söyleyeyim. Özellikle böyle siyah noktaların burun çevreme uyguladım. Biraz lokal olarak uyguladım. Çünkü sebum dengeleyici bir tonik olduğu için, benim cildimde kuru olduğu için kurutabilir diye düşündüm. Bunu bitirdim ben. Bayağı da burun çevremdeki yerleşmiş siyah noktalarıma falan çok ciddi iyi geldi arkadaşlar. Ben Aptira'nın açıkçası toniklerini aşırı derecede seviyorum ve bana aşırı derecede faydalı oldu bu zamana kadar. Gözeneklerim olsun, siyah noktalarım olsun. Bu tonikten tekrar satın alacağım. Elimdeki tonik BHA'yim bittikten sonra. Özellikle sadece siyah nokta ve BHA'li bir şeyler arıyorsanız ve yağlı bir cildiniz varsa mutlaka buna bir bakmanızı öneririm. İçinde cadı fındığı da var arkadaşlar. Memnun kalacağınızı düşünüyorum. Özellikle ciddi siyah nokta ve yerleşmiş siyah nokta problemi yaşayan arkadaşlar varsa ve yağ problemi, özellikle cildim çok bölgesel olarak ciddi yağlanıyor Yağmur, hiçbir formül bulamadım diyorsanız mutlaka buna bakın. Bu ay başka ne bitirdim? Isntree'nin Hyaluronic Acid Water Mist'ini bitirdim ki bunu zaten çok fazla kullandığımı biliyorsunuz. Diğerini kullanıyorum şu an. Bunu çöpe gidiyor. Ben mist kullanmayı seviyorum yüzümde. Hyaluronik asit mistleri. Bu şu an çok pahalı. Selenes de kullanabilirsiniz. Selenes'in içinde hyaluronik asit yok ama o da ciddi bir nem veriyor arkadaşlar. Fena değil yani. Ben onu Selenes'i şu an Hada Labo'nun toniğiyle birlikte böyle karıştırıp kullandığım için onu bir ne yaptım? Hyaluronik asit tonik yaptım aslında Isntree'nin. Isntree'nin hyaluronik asit misti eğer çok ciddi ve kuru, pul pul dökülen bir cildiniz ve egzamaya meyilli bir cildiniz varsa mutlaka önereceğim ve çantanızda taşımanızı mutlaka önereceğim bir tonik arkadaşlar. Isntree'nin bu hyaluronik asit misti. Aklınızda olsun. Dediğim gibi egzamalı ciltler çok kuruyorlar ve pul pul dökülüyorlar. Yani bazen benim kıyafetlerimin üstüne falan dökülüyor. O kadar diyeyim size. Neyse, devam ediyorum. Isana'nın Vitamin Booster serisini bu ay kullandım biliyorsunuz. Fena değil bence. Önümüzdeki ayda kullanacağım. Bence düzenli kullanılması gereken, yani en az 5-6 aylık bir kür yapmanız gerekiyor bunu. Ben memnun kaldım. İçinde retinol, vitamin C, vitamin C, C vitamini, E vitamini var arkadaşlar. Zaten seri olarak işte önce E vitamini kullanıyorsunuz. Sabah C vitamini kullanıyorsunuz. Akşam E vitaminini. 7 günlük bir kür arkadaşlar. Deneyebilirsiniz ama dediğim gibi bir ay kullandım işte hiçbir faydasını görmedimden ziyade 5-6 ay kullanmanız gerekiyor ve ben zaten retinolün yanında retinol serum kullanıyorum ve C vitamini de kullandığım için ben bunu bir destekleyici olarak kullandım. Onu da söyleyeyim. Isana'nın ürünlerini genel olarak seviyorum zaten ben. Bu ay bitenlerde ve çöpe gidenlerde ve bir de almayacaklarımda Missha'nın, <laughs> şaşıracaksınız, bir Missha ürünü var. Missha'nın Red Clay bu gözenek küçültücü köpüğü. Bunu aslında ben maske videomda söylemiştim. Maskesini ne kadar seviyorsam köpüğünü de o kadar sevemedim arkadaşlar. Çok bence sert bir ürün cildinize göre. Eğer çok kuru ciltliyseniz ya da kurudan karmaya bir cildiniz varsa kesinlikle anlaşamayacağınız bir ürün. Özellikle gözenek temizliği için ve gözeneklerinizi küçültmesi için öneriyorlar. Ama bana göre yağlı bir ciltte de özellikle sık kullanımda cilt bariyerinize hasar verebilir. Çünkü pH'i falan çok yüksek arkadaşlar.
Onu da eklemiş olayım. Çok nazik bir ürün değil. O yüzden ben bunu duş jeli yaptım ve sırtımdaki sivilcelere falan böyle kullandım. Bütün vücuduma kullandım. O zaman güzeldi. Tekrar alır mıyım? Almam. Çünkü vücudum için <laughs> böyle bir para harcamam yani. Dediğim gibi maskesini ne kadar seviyorsam, maskesi bana ne kadar iyi geldiyse, ki maskesi de hani kuru cildi kurutabilecek bir ürün. Bu ürünü de o kadar sevmedim. Dediğim gibi pH'ını siz evde de ölçebilirsiniz. Çubuklar var. Kırtasiyeden satın alabilirsiniz. Yüksek bir ürün arkadaşlar. O yüzden tekrar satın alacağımı zannetmiyorum. Bir diğer biten ürün Isana Age Performans Göz Kremi. Bu ürünü arkadaşlar çok fazla sordunuz. Ben bu üründen herhalde 2-3 kutu bitirdim. Baya güzel, baya iyi, çok iyi nem veren bir ürün. Uygun fiyatlı alabileceğiniz ve göz çevrenizi, özellikle dermatiti olanlar için söyleyeyim, göz çevrenizi tahriş etmeyen ürünlerden biri. Normalde Isana'nın diğer ürünleri benim göz çevremde ciddi böyle dermatit tetikliyor. Parfüm falan olduğu için içinde ve kokusu işte vesairesi bayağı bir sıkıntı çıkarıyor ki Isana ürünleri bilirsiniz çok parfümlüdür. Bu ürünü nem vermesi açısından çok başarılı buldum. Age Performance bu böyle 55 yaş üstü falan yazıyor ama içeriğine baktığınızda arkadaşlar 21-22 yaş üstü çok rahatlıkla kullanılabilir. Yani 55 yaş üstüne <laughs> yetecek bir içerik yok. Onu da eklemiş olayım. Bence nem vermesi açısından falan akşamları gayet güzel kullanabileceğiniz ürünlerden, uygun fiyatlı marketten alabileceğiniz ürünlerden biri. Gelelim bir diğer saç ürünlerine geçebiliriz artık. Biotin, Hask'ın Biotinli kuru şampuanını kullandım. Nasıl bir kuru şampuandı? Fena değildi arkadaşlar. Biotinli olduğu için saç tellerinizi bence biraz kalınlaştırıyor ve iyi geliyor. Çok düzgün kullanmanız gerekiyor. Şöyle tarağı sıkıp kullanırsanız daha iyi olur. Çünkü saç diplerinizde bayağı bir beyaz beyaz kalma, o pudralı kalma eğilimi var. Ben biraz hacimlendirsin diye kullandım. Saçım çok döküldüğü için saçım hacimlensin diye kullandım açıkçası. Ama genel olarak içeriğini beğendim arkadaşlar. O yüzden hani indirimde vesaire alabileceğiniz ürünlerden bir yakalarsam alırım. Saç telleriniz inceyse falan kullanın bence. Çünkü bayağı bir kalınlaştırıyor saç telini. O yüzden aklınızda olsun. Ama saç telleriniz zaten kalınsa ve kabarıyorsa önermem. Bir diğer cilt ürünü kalmış bakın. Cosmed'in Lash Booster Day to Day Micellar Makeup Remover'ı. Bu çok çok güzel bir miseler su arkadaşlar. Ben misel su kullanmayı çok fazla sevmiyorum aslında. Hem kirpiklerim dökülüyor hem de göz çevremde ciddi bir sıkıntı oluyor. Bakın göz çevrem benim zaten daha koyu. Hem oksijen yetmediği için hem de dermatitimden dolayı zaten göz çevrem yüzüme göre yani daha koyu. Bu zaten dermakozmetik bir ürün biliyorsunuz.
bir marka. Ürünün vaadi şuydu: kirpiklerinizi uzatmak. Bu üründen ben bayağı bahsetmişimdir çünkü bu zaten kaçıncı bitirişim bilmiyorum. Kirpiklerinize gerçekten çok iyi geliyor. Kirpiklerimi dökmemenin yanında bir de gerçekten besledi. Bana şey diye sormuşlardı: Yağmur, makyajımı çıkarmasam da acaba şey sürebilir miyim? Hani bunu sürebilir miyim? Sürebilirsiniz arkadaşlar. Hani içeriğinde zararlı bir şey yok zaten. Gayet besliyor. Çok güzel bir ürün. Makyajınızı çok güzel çıkarıyor ve göz çevrenizde herhangi bir hassasiyet yaratmıyor ki benim için en önemli şey o. Böyle hani bir koyuluk, bir hassasiyet, bir dermatit tetikleme, bir egzama vesaire yaratmıyor. Tahriş olmuyor. Çünkü gözü pamukla sildikten sonra ovalamasam dahi göz çevremde bir yanma mutlaka hissediyorum arkadaşlar. Ben bu çok büyük bir sıkıntı benim için. O yüzden eğer almayı düşünen varsa, özellikle kirpik uzatmak vesaire isteyen varsa ya da kirpikleri çok hassas olanlar varsa deneyebilirler. Çünkü kirpik iltihabı falan da çok yaşanıyor. Bizim sömürerek bitirdiğimiz <laughs> ve yarısı yok yalnız şeyin paketi. Bu aslında Isntree arkadaşlar. Isntree'nin hyaluronik asit aqua jeli. Ekin suyla beraber çok fazla kullandığımız için artık <laughs> yok yani, yarısını kesip yemişiz gerçekten. Eğer yağlı bir cilde sahipseniz ya da karma bir cilde sahipseniz ve hiçbir nemlendirici bulamıyorsanız, her şey bana sivilce yapıyor, ne yapsam olmuyor ve cildimin kusursuz pürüzsüz olmasını istiyorum ve bunu tek bir ürünle yapmak istiyorum diyorsanız size tek bir tane ürün önereceğim arkadaşlar. Isntree'nin hyaluronik asitli kremi, aquagel kremi. Kesinlikle gidin, alın, parasını fiyatını kesinlikle hak eden ve sizi çok mutlu edecek ürünlerden biri. <laughs> Her ne kadar kafası olmasa da arkadaşlar bu ürün bu. Bir tane şampuanlardan biri Dercos arkadaşlar. Vichy'nin Dercos'u. Bunu zaten şampuan videomda bahsetmiştim. Sülfatlı bir şampuan bu. Saç dökülmemizi kısmen durdurdu. İçinde amineksili var. Saç dökülmesini durduran bir ilaç biliyorsunuz ki. Fena değil. Nasıl diyeyim? Devamında ama çok bir randıman alamadığımız için tekrar almamayı tercih ettik. Çok memnun kalanlar da var. Çok böyle biz nasıl diyeyim? İlk başta evet kesti ama devamı gelmedi diyen taraftanız. O yüzden tamamıyla size kalmış arkadaşlar. Ama dediğim gibi içinde amineksil var. Zaten bu ilacın olması önemli bir şey aslında saç dökülmesi yaşayan insanlarda. Ama bizim zaten Covid'den dolayı bir saç dökülmemiz olduğu için belki ondan dolayı da çok fazla işe yaramamış olabilir. Ama ben çok fazla sülfatlı şampuan kullanmak istemiyorum. Bana çok iyi gelmiyor. Tamamıyla size kalmış. Zaten o şampuan videomu izlerseniz arkadaşlar bakabilirsiniz. Ekin Su benden daha fazla sevdi mesela bu şampuanı. Bir diğer şampuan da Revox'un at kuyruğu bitki özlü şampuanı. Bu böyle erkek parfümü gibi kokan değişik bir şampuan. Güzel ama beğendim. Çok fazla sert sürfaktan var içinde. Sülfatı bilmem nesi falan.
SLS'si zartı zurtu. Neden bu kadar fazla şey doldurmuşlar içine, bu kadar sert sürfaktanlar doldurmuşlar? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Kullanırken temiz içerikli şampuan bulmak inanılmaz derecede zor arkadaşlar. Yani eğer saç dökülmesi yaşıyorsanız ve temiz içerikli şampuan da arıyorsanız aramayın, yok. O kadar söyleyeyim size. Yani size şampuan önermeye çalışıyorum ve temiz içerikli olmasını çalışıyorum. Ama saç dökülmesi özellikle yaşayan arkadaşlara önermeye çalışıyorum. Hepsinin içinde çok sert sürfaktanlar var. Sebebini kesinlikle bilmiyorum. Belki eğer bunu bilen kimyager arkadaşlar vesaire varsa ya da eczacı arkadaşlar belki bizi aydınlatabilirler. Revox'un biyotin kolajen at kuyruğu bitki özü şampuanı fena değildi arkadaşlar. Güzeldi. Kullanırken memnun kaldık. Tekrar alacağım bir şampuan değil. Onu söyleyeyim. Aşırı derecede herhangi bir şampuan kadar saç dökülmeme etki etti. Bence Otacı bana daha iyi geldi mesela. Benim saçlarıma Otacı daha iyi geldi. Onun içinde daha nazik. Kokomodopropil betaini var. O yüzden o benim saçıma bir tık daha iyi geldi. Benim saçım mesela çok sert sürfaktanlarla anlaşamıyor ve o sert sürfaktanlar benim saçımı daha fazla döküyor. O yüzden dediğim gibi size kalmış yine. Ama saça böyle güzel, sağlıklı bir görüntü veriyor mu? Veriyor. Bir de saçı biraz daha hızlı uzatıyor. Bunu yine saç videomda gördüğünüz Urban Care'in Biotin ve Kafein toniği. Bence bu seriden tek almanız gereken ürün bu. Diğerlerinin içeriği zaten çok iyi değil ama bunu kullanırken saçlarınız gerçekten bayağı bir hızlı uzuyor ve bayağı iyi gelen ürünlerden biri. Bu bizim bittikçe aldığımız, her zaman kullandığımız, bayağı Ekin suyla beraber kullandığımız ürünlerden biri. İçinde dimetikon falan yok ama alkol var. Onu söyleyeyim. Dediğim gibi <laughs> temiz içerikli saç ürünü aramayın, deli olursunuz. Ben artık aramıyorum. Bıraktım yani. Hani neden temiz içerikli bir saç ürünü yok? Yani mutlaka başka bir şey giriyor. Başka bir şey girmezse mesela tertemiz bir şey buluyorum. Ürüne güncelleme geliyor arkadaşlar. Üçüncü seferde içine dimetikon ya da silikon türevi başka bir şey, içerik koymuşlar. Neden yani? Neden yapıyorsunuz bunu? Gerçekten ben bıktım ya artık. Bu benim her zaman alacağım işte tek kurtarılmış, umarım buna güncelleme gelmez. Kurtarılmış maskem Organic Shop'ın Tropical Coconut maskesi arkadaşlar. İçinde silikon olmayan ve herhangi zararlı bir içerik olmayan tek tek piyasada bulabileceğiniz yegane maskelerden biri. Hatta uygun fiyatlı tek maske diyebilirim size. İlk başta çok bir işe yaramıyormuş gibi hissedebilirsiniz. Çünkü o silikonun verdiği, ondan sonra saçı sarma, inceltme şeyi olmadığı için ilk başta çok bir işe yaramıyormuş gibi hissedebilirsiniz ama haftada 3 kez mutlaka kullanın. Ondan sonra ne dediğimi anlayacaksınız. Çok iyi geliyor gerçekten saça. Silikonlar saçı biliyorsunuz çok inceltiyor arkadaşlar. O yüzden silikon kullanmamaya çalışın. Yani uzun vadede silikon, evet kısa vadede ilk aynada gördüğünüz görüntü, saçınızı kuruttuğunuzda gördüğünüz görüntü falan çok hoşunuza gidiyor ama uzun vadede o saçlarınızı maalesef çok inceltiyor. Hurmacığım, gel bir merhaba de herkese. Aşkım bok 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 bok.
Sen ne kullanıyorsun? En sevdiğin şampuan ne? Ha? En sevdiğin şampuan ne? Söyle. Ne şampuan söyle. Of. Bakıyorum. Neutrogena'nın arkadaşlar zerdeçallı temizleme köpüğünü kullandık. Bunun alt sıralarında arkadaşlar, alt 3 sıralarda değil, ilk 3 sırada değil ama alt sırada SLS var. Onu söyleyeyim. Ama ilk 3 sırada olmadığı için ve alt sırada olduğu için bence diğer Neutrogena temizleyicilerine göre daha nazik bir ürün. Ben bunu severek kullandım bu arada. Piyasada bulabileceğiniz ve marketlerde bulabileceğiniz SLS içermesine rağmen dediğim gibi alt sırada en iyi ürünlerden, köpük temizleyicilerden biri. Ben memnun kalarak kullandım. Tekrar alır mıyım? Zannetmiyorum çünkü cildime çok uygun değildi benim. Çok kuru bir cildim olduğu için. Belki indirimde falan yakalarsam ve cildim böyle yağlanmaya meyilli bir dönemi olursa o zaman alırım. Yağlanmaya meyilli ve genç ciltlere, özellikle sivilcelenmeye meyilli, siyah nokta oluşma, bölgesel yağlanma problemi yaşayan genç ciltlere bence uygun bir ürün bu. Dediğim gibi ilk sırada kokomodipropil betain var. Su, kokomodipropil betain, gliserin falan var ama biraz alt sırada arkadaşlar sondan dördüncü falan SLS var. Ben artık şuna bakıyorum. Zararlı içerik arkadaşlar, beni rahatsız edecek içerik ilk 3 sırada olmasın. Ona bakıyorum. Siz de ona dikkat edin. Organix'in Coconut Milk serumunu kullandık. Fena değildi. Saçı çok ağırlaştırıyor. Dimetikon var içinde. Ekinsu aldığı için kullandık. Ekinsu ne kadar dimetikonlu ürün varsa hepsini gerçekten eve dolduruyor arkadaşlar. Ne kadar alma desem de. Bir de diyor ki dimetikonlu ürün belki de saça iyi geliyordur abla. Belki de bizi <laughs> kandırıyorlar. Ya diyorum ki saçımız inceldi inceldi, farkında mısın? Ekinsu nasıl iyi gelebilir yani? Argan yağını da almış Organix'in. Argan yağının içinde de dimetikon var. Yani diyorum ki Ekinsu sürme bak, kalın onun saç telleri şu an genç yani ve çok güzel saçları işlem görmediği için. Hani diyorum ki yapma, yapma bunu. Hani tamam kısa vadede çok böyle canlandırıyor saçı ama uzun vadeli düşün ve bu saç seninle beraber kalacak yani, uzatıyorsun saçını. Yani argan yağının içine niye dimetikon koydunuz arkadaş yani, <laughs> anladınız mı? Ve bu arada silikonun içine doldurmuşlar. Sadece dimetikon yok. Dimetikonol falan filan, sonra silikon, bir sürü bir sürü şey var. Yani silikon türevi var. O yüzden hiç önermiyorum. Niye kullanmışız acaba? Var diye almışız, para verdik diye. Çünkü bir de organik ürünleri biliyorsunuz ki çok pahalı. Nasifik'in AHA BHA maskesini yaptım. Bu kağıt maskelerde AHA BHA maske ben çok fazla kullanmamıştım, denememiştim. Bayağı güzelmiş bu arada. Ben bunu alacağım tekrar. Aklınızda olsun, eğer AHA BHA böyle maske yapmak isterseniz kağıt maske alabilirsiniz. Bence güzeldi. O hafta bayağı cildim aydınlık <laughs> gezdi. Ben sevdim bunu. Şu an Nasifik'in toniğini kullanıyorum zaten AHA BHA. Onunla böyle haftada 2 haftada bir böyle bir rutin yapmak isterim yani. O yüzden 2 tane satın alacağım. Gelelim Mavala'nın bu et temizleyici, kütikül <laughs> temizleyici, et temizleyici, kütikül. Asla söyleyemeyeceğim. Evet. Temizleyici yağı losyonu. Ben bundan hep tüketiyorum arkadaşlar ama bir tane videoma nedense koymamışım. Hep böyle bir atıyorum oraya buraya. Ya da eski videolarımda vardır, bilmiyorum. Mutlaka satın alın. Bence piyasadaki en iyi ürünlerden biri. Hatta tek işe yarayan ürün bu. Mavala zaten tırnak konusunda yani tek marka. Bir sürü bir şeyler gördüm internette. Aldım da yani peelingler falan filan ama onları evde yaparsınız. O peelingleri zeytinyağıyla şekerli falan yaparsınız yani, öyle diyeyim size. Gerçekten hani manikür pedikür yapacağınız zaman evde, çünkü şu an yani çok fazla kuaföre vesaire gidemiyoruz güzellik salonuna. Gerçekten işe yarayacak ve etlerinizi temizleyecek bir ürün arıyorsanız Mavala'nın bu ürünün linkini koyarım ben size. Bunu satın alın. Tek işe yarayan, gerçekten tek işe yarayan evde yapılan işlemlerde, hatta bunu zaten uzman güzellik salonlarında da kullanıyorlar. Tek işe yarayan arkadaşlar bu. Hello Nature'ın bu maskesini de ben göstermiştim bir videomda. Bayağı hiçbir işe yaramayan kenevirli <laughs> maskesi arkadaşlar. Gerçekten hiçbir işe yaramıyor. Tekrar almayacağım. Hello Nature diye bir marka %96 işte doğal türevli falan diyor ama bayağı içeriği tamam. <laughs> Ringi düşürüyor da hurma. Bayağı içeriği hiçbir işe yaramıyor. İçeriği diyorum hiçbir şey. İçeriği bayağı kimyasal dolu. Yani neresi doğal türevli, dimetikonlu falan bir ürün hiçbir işe de yaramadı. Yani saçıma hiçbir bakım yapmadı. Öyle diyeyim. Evet, bitenler videosu bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bitenler videosu bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Ben faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü hani kafanızda soru işaretleri varsa ne alayım ne almayayım. Dediğim gibi artık ben bu işi bıraktım. <laughs> Temiz şampuan aramayı da bıraktım. Yok yani, yok. Bulursanız siz bana söyleyin. Öyle denememi istediğiniz ürünleri lütfen aşağıya yorum olarak bırakmayı unutmayın. Beni birazcık sevdiyseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'dan vesaire takip etmek isterseniz günlük burç yorumlarımı <laughs> nasıl bir şey oldu? Günlük işte maceralarımı, işte makyajlarımı vesaire takip etmek isterseniz de arkadaşlar Instagram'ımı bulabilirsiniz aşağıda. Evet, bu kadar. Hepinize öpüyorum. Kucak dolusu sevgiler. Bu arada işte sohbet videosu falan isterseniz de dediğim gibi aşağı yine yorum olarak bırakın. Hoşçakalın. Bay bay.